Köpek evi kurulum videomuza hoş geldiniz. Paletli serimiz altında bulunan 10 santim paletimizin üzerine kurulmuş sistemimizdir. Kurulmayı kurulmadan önce Y1 kodu kapı girişidir. Kapı girişimizde Y kodunu bulduğumuz zaman Y1 montajımızı iki vidayı sıkarak başlıyoruz. Ürünlerimiz daha önceden kurulduğundan dolayı kurulum işlemimiz çok kolay olacaktır. Ürünle beraber gönderilen bir adet alyan anahtarımız vardır. Y1 yan paneldeki Y1'i de bulduğumuz zaman bu şekilde kurmaya devam edebiliriz. Arka kısımda da geldiğimiz zaman burada Y2'yi göreceğiz. Y2'leri getirdiğimiz zaman montajımıza devam edebiliriz. Diğer kapımızı da aynı şekilde Y4. Montajı iki kişi yaparsak daha da kolay ve pratik olacaktır. Çatı kısmımız yine aynı şekilde Y1, diğerinde de Y1 vardır. Oturtturduğumuz zaman birinci kısım şuradaki kodumuz da aynı şekilde. Yine 4 adet vidasını sıktığımız zaman güle güle kullanınız.